İnci Küpeli Kız 17. yüzyılda Johannes Vermeer tarafından yapıldı. Ünü o kadar arttı ki Hollandalı Mona Lisa olarak da adlandırıldı. Odağı inci küpe olan ince dokunuşlarla yapılan bu tablo çoğu insan için basit gibi dursa da arkasındaki garip hikayesiyle bambaşka bir tabloya bürünüyor. Tabloya adını veren inci küpe 17. yüzyılın ortalarında ince işçilikle çok az sayıda üretilmişti. Sadece soylu, zengin ve oldukça varlıklı kadınların takabileceği bir takı haline gelmişti. Günümüzün fiyatıyla karşılaştırıldığında yaklaşık 10 milyon dolarına denk geliyordu. Bu kadar değerli inci küpeyi takan kadınlara asil gözüyle bakılıyordu. Erkeklere daha çekici geliyorlardı. Bu derece pahalı ve sınırlı sayıdaki kıymetli bir takının alıcısı çoktu. İnci küpe adıyla Avrupa'yı sarstığı yıllarda birçok kişinin kulağına farklı Avrupa ülkelerindeki küpelerin çalma girişiminin söylentileri geliyordu. Bu söylentilerden bazıları küpeyi çalmak için genç bir hanımın kulağının kesilmesi ve bir diğeri de yaşlı bir asilzade kadının kafasının kesilmesiydi. Çoğunun doğruluğu bilinmiyordu ama bu söylentiler insanların içindeki korkuyu ve inci küpeye olan cazipliğini arttırıyordu. Yıl 1665. Hayatının büyük bir bölümünü Hollanda'nın Delft kentinde geçiren Johannes Vermeer'in kulağına Rotterdam'da yaşayan varlıklı bir lady'nin çalınan inci küpesinin haberi gelmişti. Normal denilebilecek bir çalma olayıydı. Lady'nin malikanesine gizlice genç bir oğlan girmişti. Çoğu insana olduğu gibi bu olayın akıbeti Vermeer'i de kendisine çekmişti. Genç hırsızın yakalanamadığı, izinin hala sürüldüğü öğrenilmişti. Olayın üzerinden çok geçmeden Vermeer'in yaşadığı Delft kentine gizemli biri gelmiş ve pek kimseye görünmeden birkaç gün içinde şehri terk etmişti. Delft'te yaşayan çok az insan onu görmüştü. Görenlerden biri de Johannes Vermeer'di ve kendisinin ilgisini çekmişti. Çünkü inci küpeye sahipti. Vermeer onun bir tablosunu çizmeyi teklif etmiş ve her nasılsa teklifi kabul edilmişti. O gittikten sonra Vermeer yaptığı inci küpeli kız tablosunu ortaya çıkarınca Delft sakinleri kızın adını, nerede yaşadığını, ne kadar serveti olduğunu sormuşlar ama Vermeer bütün soruları cevapsız bırakmıştı. İnci küpeli kızın ardındaki hikaye bambaşkaydı. Görmüş olduğunuz inci küpeli kız aslında bir oğlan. Kısa saçları saklamak için mavili sarılı türban giyilmişti. Üzerindeki koyu kahverengili kaban ise görünüş itibariyle asil bir hanımefendinin değil de erkeğin giyeceği türdendi. En çarpıcı yer ise yüz kısmıydı. Bir şey diyecekmiş gibi aralanan dudaklar kadınsı görünmesi için parlaklaştırılmıştı. Işığı eserlerinde çok ustaca kullanan Johannes Vermeer burada ışığı yüzünün sağ tarafından vererek sol tarafı karanlıkta bırakıyor. Karanlığın yardımıyla burnunun alt kısmında ve sol yanağının etrafında siyah ince tüyler oluşturulmuş.
Yüzünün iki tarafının farklı çizilmesi özelliğiyle bu tabloya Kuzey'in Mona Lisa'sı denilmesi pek şaşırtmıyor. Sembolistik yüz çizimindeki size imalı şekilde bakan gözlerin üzerinde neredeyse hiç kaş çizilmediğini çoğunuz fark etmediniz. Çünkü odak kulaktaki inci küpe. Portre canlanabilse aralanan dudaklar size gerçeği itiraf edebilirdi.